Tunç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elektrikli otomobiller sayısı her geçen gün daha fazla artıyor ve artık birkaç yaşına gelmiş elektrikli otomobiller var. Dolayısıyla lastik konuşmanın tam zamanı dedik. Dolayısıyla Pirelli'nin Ticari Eğitim Müdürü Tunç Erzurumluoğlu dostumuz lastik konusu olduğu zaman da danıştığımız en önemli birkaç isimden bir tanesi.
Sağ olun, teşekkürler.
Dedik ki bir gel şu işi bize bir anlat.
Ben en baştan kılçığı atayım ortaya.
At.
Özellikle güçlü elektrikli otomobillerin en büyük problemlerinin başında lastiklerini çabuk tüketmesi geliyor, değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Heh. Ama şimdi önce biz bir normal otomobil lastikleriyle elektrikli otomobil lastiklerinin farklarını dinleyelim.
Evet.
Sonra da bu ömürü biraz altını çizerek anlatmanı rica edeceğim.
Doğru.
Bu arada bize gelen de çok fazla soru var. O yüzden bugün programa seni davet ettik. Abi elektrikli otomobil kullanıyorum. Lastiklerimi değiştirmek zorundayım. Hangisini alayım, ne alayım?
Tabii.
Bunun teknik özelliği nedir, ne değildir? Normal lastik kullansam mı soruları geliyor.
Doğru.
Dolayısıyla masamızın önünde çok soru var. Halit'in sorusuyla başlayalım. Benim de sonrasında ilave sorularım olacak zaten.
Valla doğru söylüyorsunuz. Şimdi elektrikli araçlar bakıldığı zaman Türkiye'de de yapılan en son işte geçen senenin şeylerinden bu senene bakıldığı zaman çok büyük artış gösteriyor ve Türkiye'de Avrupa'da dördüncü olmuş en çok elektrikli araç satan ülkeler arasında. Dolayısıyla ülkemizde birçok elektrikli aracı artık şehirlerde görüyoruz ve lastik burada elektrikli arabalar için çok önemli bir hale geldi. Çünkü evet eskiden kullandığımız arabalar için de önemliydi ama şimdi burada tabii ki elektrikli araçların lastikleri biraz daha normal, yani içten yanmalı dediğimiz araçların lastiklerine göre bazı farklılıklar teşkil ediyor. Nedir bu farklılıklar? Hamurlarında, yapısında, lastik izinde, desenlerinde aslında baktığımız zaman çıplak gözle lastikler arasında bir fark yok.
Hı hı.
Ve biz buna yeni bir teknoloji diyoruz. Fakat evet lastikte bir farklılık yok ama yeni bir teknoloji olarak bunu koyduğumuz zaman ne geliyor bize? Şimdi lastiklerde bir sürü teknolojiler vardı aslında. Son yıllarda belki 10 küsür seneden beri yaşadığımız şey run flat lastikler değil mi?
Hı hı.
Mesela.
Nedir? Topukları, yanakları güçlendirilmiş, patladığı zaman bir şekilde aracı taşıyabilen lastikler. İşte seal inside lastikler çıktı. İçinde işte macun var. Patladığı zaman o macun tamir ediyor. Veya süngerli lastikler var ki elektrikli arabalarda çok çok oluyor.
Elektrikli de var.
Şimdi bunlar lastik teknolojileri ve elektrikli araçlar da bir lastik teknolojisi barındırıyor. Ama demin saydıklarım gibi böyle spesifik bir özel şeyden ziyade elektrikli araçların huyuna suyuna, onların ihtiyaçlarına göre aslında tasarlanan lastikler. Yani bunun içine lastiğin deseninin ayarı giriyor, tasarımı giriyor, lastiğin içindeki malzemeler giriyor, kauçuk yapısının değişmesi giriyor. Yani baktığınız zaman tek bir unsur yok. Birçok farklı unsurun birleşmesinden oluşuyor aslında.
Orada hemen bir soru atayım mı ortaya ki Halit de söyleyebilir bunu.
Evet, tabii.
Çünkü izleyenler içerisinde şey de var. Tamam da abi o da otomobil, bu da otomobil. O huyu suyu dediğimiz şey ne aslında?
Evet. Nedir? Evet. Şimdi
Çünkü bir rejenerasyon diye bir şey var mesela.
tabii, tabii.
Onları da altını çiziyor olmak lazım ki lastiğin buna uyum sağlaması lazım.
Tabii, aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi biliyorsunuz elektrikli araçlar çok ağırlar.
Evet.
Normal otomobillerin işte 1500 kiloluk bir otomobil, elektrikli versiyonu işte 2000 kilo, 2 ton oluyor, 2200 kilo oluyor ve Yüksek bir ağırlıkla lastik baş etmek zorunda kalıyor.
2 ton.
Dolayısıyla bu ağırlığa göre lastiğin dayanabilmesi lazım.
Yani yük endeksi artıyor aslında.
Evet.
Artıyor, evet. Yani dikkat ederseniz bazı markalarda, bazı modellerde diyeyim böyle 100, 102, 105, 110 yük kodlu lastikler. Şimdi belki kullanıcılar bilmeyebilirler ama lastiklerinde bir yük kodu vardır. Yani her lastiğin bir taşıma kapasitesi vardır ve lastiğin kenarında yazar bu. Bir kodla belirtilir. İşte 85, 90, 100 diye gider ve karşılığında belli bir kilo taşıma kapasitesi vardır.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman bir lastik tek başına 500 kiloluk yük azami taşıyabilir der o lastik. Bazı lastikler işte 600 kilo taşır. Bazı işte bu yük kodları elektrikli otomobillerde çok yüksek seviyede. Yani bir ticari araba gibi sanki böyle yük aslında kendisini taşıyor.
Araç gibi.
Yani bir yük taşımıyor. Kendisi ağır olduğu için aracın yük kodları çok yüksek. Dolayısıyla yüksek bir yük taşıma kapasitesine sahip olması gerekiyor aracın işte batarya ağırlığından dolayı.
Bu karkas yapısıyla alakalı bir durum değil mi?
Aynen öyle. Karkas ve topuk yapısı tamamen buna göre şekilleniyor.
Bir de bu arada şey söyledin ya, işte 500. Aslında o bir lastik. Yani dolayısıyla 4 lastik dediğinde
2 ton.
2000.
2 tonu
Evet, taşıyabilir.
Ama istiyap haddini ve onun üzerindeki hani ne olur ne olmaz
taşıyabilecek bir güç var orada. Tabii.
Tabii.
fazla yükü de hesaba katmak gerekiyor.
Evet.
Tabii ki mutlaka arada bir pay vardır. Yani bazen kullanıcı şunu der. Ya benim arabanın ağırlığı 1000 kilo, lastikler işte 1500 kilo taşıyor. 200 kilo da ben yük alsam, 300 kilo bana yeterli. O zaman öyle değil. Yani mutlaka orada araç üreticisi de uygun taşıma kapasitesi lastiği. Çünkü bu sadece yük taşımak olarak da düşünmemek lazım. Frenleme, performans, yol tutuşa da etki ediyor.
Tabii.
Yani ani bir frende araba ne oluyor? Burnunu aşağı doğru indiriyor. İşte ön lastiklere aşırı bir yük biniyor. İşte lastiğin aynen öyle ağırlık transferi, lastiğin bununla dayanabilmesi lazım.
Ağırlık transferi.
Dolayısıyla burada normal kullandığımız lastiklere göre evet her lastikte bir yük kodu var ama elektrikli araçlardaki biraz daha yüksek yük kodlu ve ağırlığa dayanabilen lastikler.
Çok kısaca bir sorum var.
Tabii.
Aynı ebatta standart otomobil lastiğiyle, yani içten yanmalıya üretilmiş lastikle elektrikli için üretilmiş aynı ebattaki lastiğin ağırlık farkı ne?
Evet. Vallahi şöyle aslında bakıldığı zaman eğer yük kodları aynıysa
Değil. Yok. Normal mesela aynı otomobilin elektriklisi de var, içten yanmalısı da var ya.
evet
Bir yere diyelim ki 90, bir tanesi 105 ağırlık kodunda.
ağırlıklı oluyor.
Lastik ağırlığında bir fark var mı?
Fark oluyor.
Değil mi?
Fark oluyor. Çünkü her lastiğin bir ağırlığı var. Fark oluyor. Ama bu tabii şudur. Her zaman için nasıl otomobil üreticileri otomobillerini hafifletmeye çalışıyorlar, değil mi?
Hı hı.
Hafiflik sonuçta hem yakıt tüketimi her açıdan avant kazançtır.
Her açıdan kazanç
Ama tabii elektrikli arabalarda bir anda bu yüksek seviyeye gitti. Belki ileride batarya sisteminin değişmesiyle, teknolojinin artmasıyla belki daha hafif elektrikli arabalar da kullanılmaya olacaktır.
olacak.
Lastikte de bu. Yani ortalama bir 205 55 16 lastik 10 kilo civarındadır. Bu lastiğin Boyuna göre işte eğer arazide kullanılıyorsa, bir off-road lastikse veya bir rally lastiği ise bu lastik ağırlaşmaya başlar. Yani tuttuğunuz zaman hatta rally lastiklerini hakikaten böyle külçe gibi ağır lastiktir.
Çünkü neredeyse hiç şey yok ya, kanalı yok ya, tamamı kauçuk.
Evet. Çok kuvvetli bir malzemeden oluşur.
<laughs>
Dolayısıyla işte bu dengeyi iyi sağlayabilmek lazım. Dolayısıyla lastiğin kapasitesini arttırdığınız zaman da, büyüttüğünüz zaman da lastiği, lastik de ağırlaşıyor. Jant da büyüyor. Jantın ağırlığı da artıyor. İşte ne yapıyorsunuz? Olabildiğince hafif malzemeler, teknolojik malzemelerle bu ağırlığı azaltmaya çalışıyorsunuz.
Azaltmaya çalışıyorsunuz.
Şimdi tabii bu ağırlık arttı. Lastik buna dayanmaya çalışıyor. Bir de sürtünmesi var bunun. Ve bizim işte aracın işte şarj, işte mesafe, işte nedir o menzil ki bunlarla uyumlu çalışabilmesi lazım lastiğin.
Menzil.
Yani araç üreticisinin vermiş olduğu o menzili tutturabilmesi lazım. İşte elektrikli arabalarda ayağınızı gazdan çektiniz, şarj ediyor. İşte bunlarla uyumlu bir şekilde araç otonomisi dediğimiz uyumlu bir dönme direnci sağlayabilmesi lazım. İkinci en büyük şeyi bu. Üçüncüsü iyi bir çekiş ve sürtünme.
Bence en tehlikeli nokta bu.
En tehlikesi o. Şimdi baktığımız zaman aslında elektrikli otomobiller lastikler için inanılmaz bir zor sınav, işkence.
İşkence ya, <laughs> işkence.
Şimdi araba ağır, araba hızlı. Ya baktığınız zaman çok iyi tutunma sağlaması lazım.
Tork yüksek.
Tork yüksek, anında geliyor güç ve düşük devirlerde yüksek tork.
Ve anında geliyor hepsi.
Tabii içten yanmalı motorlarda pistonlar çalışacak, yanacak, işte patlama olacak, bujiler falan oradan aktarma olacak, vites birden 2'ye 3'e o devir yükselecek.
Evet. Devir yükselecek de falan.
Şimdi
Lastik hala bekliyor. Çalıştırmıyor.
<laughs> Tabii.
lastik dönmeyi bekliyor.
Anlat diyor. Lastik anlat diyor.
Lastik dönmeyi bekliyor. Burada şimdi gaza bastığınız zaman elektrik gücü direkt lastiğe geliyor. Şimdi ne oldu? İnanılmaz bir sürtünme, aşınma ve yol tutma becerisi gerekiyor. İşte lastiğin buradaki desen yapısı, diş yükseklikleri, lastik izinin boyu, lastiğin profil yapısı, hani baktığınız zaman hem cebinizden hem lastiğin performansından aslında burada bir kazanç sağlıyorsunuz
Tabii.
Benim için orada da daha önemli olan yol tutuşu vesairesi.
bakıldığı zaman. Tabii.
Bunlar da çok ciddi anlamda artı şeyler.
Tabii işin güvenlik tarafı daha önemli. Yani bu nedir? Evet, gürültü sizin kaza yapmanızı şey yapmaz veya fazla şarj mesafenizin düşmesi. Evet, cebinizden biraz fazla para şey yapmasını sağlar. Ama lastiğin aşınması ve lastiğin doğru aşınması, doğru yol tutması, lastiğin fren mesafesinin burada doğru şekilde olması her türlü size güvenlik olarak geri dönüyor. En büyük tabii buradaki şey güvenlik başta. Daha sonra konfor, daha sonra tüketim geliyor. Burada da tabii normal lastik kullandığınız zaman elektrikli bir araçta bunlardan bir tanesini ve bazılarını tabii bu modelden modele, şartlara göre değişecek ama kaybediyorsunuz.
Tabii.
Yani belki elektrikli bir araçta çok performanslı bir lastik kullandınız ve belki kuru zeminde tam tersi daha avantaj sağlasa bile başka şeylerde kaybınız olacaktı.
Islak zemine mesela.
Islak zeminde kaybınız olacak, şarj sürenizde kaybı olacak, bir şeylerde kaybınız olacak. Bu aslında hep bize de şöyle sorular geliyor. Ya işte hani Yoksa ne yapacağız elektrikli araçlarda? Çünkü evet tabii ki elektrikli bir araçtan normal lastik takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Veyahut da buna yük endeksi uygunsa kullanabilirsiniz.
Yük endeksi uygunsa.
Ama ne olacaktır? Mutlaka bazı burada kalemle, parametrelerde kaybınız olacaktır.
Parametrelerden. Evet.
Yoksa günümüzde herkes her arabası için doğru lastiği, doğru önerilen lastiği kullanmıyor. Hatta bazı markaların o tipte bir önerisi de bile olmuyor. Diyor ki benim ölçüm budur. İşte buna göre sen lastiği değiştir.
Alabilirsin.
Evet, alabilirsin.
Ne istersen.
Şimdi benim aldığım A lastikle B lastik arasında performans farkı da var. Yani bir sürü milyonlarca araç bu şekilde kullanılıyor. Ama biz şunu söylüyoruz. Elektrikli bir araç kullanıyorsanız hakikaten bunların da kendine özel lastikleri var. Olabildiğince bunlara dikkat edip eğer bu işe biraz daha meraklıysanız ve doğrusunu istiyorsanız buna dikkat ederek bayilerden lastiğinizi isteyin ve bu ürünleri talep edin.
Hı hı.
Dolayısıyla arabanızı ilk günkü gibi doğru şekilde kullanabilirsiniz. İşin mantığı bu.
İzleyenlerin soracağı bir soruyu sorayım. Elect teknolojisi Pirelli'nin şu anda elektrikli otomobiller araç portföyünün tamamını kapsayan bir portföye sahip mi? Yoksa belli bir segmentte mi şu anda?
Söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, hakikaten artık bugün neredeyse çoğu araba için bu şey geliyor. Yani eğer bir otomobil markasının elektrikli aracı ve lastiği varsa Pirelli'nin de artık var diyebilirim.
Var.
Elekti var.
Var diyebilirim.
O orijinal ekipman olarak verdiğiniz lastikler var zaten.
Ama atıyorum. Tabii zaten şöyle söyleyeyim, bugün 500'ün üzerinde, belki bu rakam daha da arttı. Hani biz bu 500'ü telaffuz ediyoruz ama işte 500 belki 600'lere geldi. Şu an Pirelli'nin homologe edilmiş elektrikli araçlar için lastikleri var.
Tamam. Farklı ebatlar.
Farklı ebatlar, 500 tane farklı markalarda.
500 farklı ebat.
Bunun içinde Mercedes'i sayabilirsiniz, Tesla'yı sayabilirsiniz, Polestar var, Çinli üreticiler var, Amerikalı üreticiler var, hani Avrupalı üreticiler var, süper spor araçlar var
Ya şimdi Ferrari'yi biliyoruz zaten de.
gibi veya bu elektrikli hani performans araçları gibi filan falan.
<laughs> Tabii tabii.
Dolayısıyla hani burada inanılmaz hızlı bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Tabii burada Pirelli'nin özellikle Milano'daki merkezindeki simülasyon sisteminden çok yararlanıyoruz. Hakikaten birebir artık lastiği siz bir laboratuvar ortamında oturduğunuz yerden araç üreticisiyle beraber arabanın değerlerini, arabanın ağırlığını, arabadan beklenen performans neyse, lastikte ne olacaksa matematiksel tüm verileri girerek hakikaten bir simülasyon, uçak simülasyonları nasıldır? İşte yarış Formula 1 pilotlarının simülasyonu.
Hmm.
Aynı bizim de genel merkezimizde böyle bir simülasyonumuz var. Ve burada araçlar test pilotlarıyla beraber yine işte Ferrari'nin test pilotu geliyor.
Hmm.
İşte Porsche'nin test pilotu geliyor.
Vay.
Tabii test pilotlarının buradaki subjektif şeyleri çok önemli.
Tabii.
Yani onların verileri, yine matematiksel siz de her türlü dokümanı alıyorsunuz ama onların da ya burada biraz işte ses var, burada biraz kayma var gibi. Ne oluyor onlar tekrar hepsi düzeltiliyor ve hakikaten hangi yol koşulunda kullanılacaksa o test koşullarında test ediliyor simülasyonlarda ve doğruluk payı %98'lerde.
Vay.
Yani Burada şunu söylemek istiyorum. Daha siz prototip lastiği yapmadan, yani fiziksel olarak bir lastiği üretmeden aslında elinizde nasıl bir lastik üretileceğinizin verisi var.
Hı hı.
Ve bunu yaptığınız zaman hakikaten kağıt üzerinden gerçeğe %100'e yakın bir oranda doğru lastiği buluyorsunuz. Ve bu ne? Zamandan ve paradan tasarruf ediyorsunuz.
Paradan tasarruf. Tabii.
Dolayısıyla çok daha net, doğru atışı lastik üretebiliyorsunuz.
Şimdi elektrikli otomobillerden bahsediyoruz ama elektrikli otomobiller içinde aynı zamanda işte otonom sürüşler bağlantılı araçlar vesaireler.
Doğru.
Lastikte bu tip bir gelişim olacak mı? Lastik otomobille konuşacak mı?
Vallahi aslında çok güzel bir konuya değindiniz. Aslında Pirelli'nin Cyber Tire diye bir teknolojisi var. Türkiye'de yok çünkü bu şu anda McLaren markasıyla beraber geliştirildi ve hatta 5-6 seneden beri olan bir teknoloji ve bunun ikinci versiyonu da çıktı.
Ha.
Ki ben bunu biraz incelediğim zaman şunu gördüm. Lastiğin içerisinde bir çip var. Ama Pirelli sadece diyor ki bu sadece çipli bir lastik olarak düşünmeyin. O çip yine bir araçtaki bilgisayar vasıtasıyla tekrar lastikle ilgili tüm bilgileri size aktararak lastiğin performansını ve aracınızı nasıl kullanmanız gerektiğini size söyleyen bir sistem bu.
Vay.
Hatta araçlar arasında iletişime geçerek önde giden araç arkadan gelen araca ya burada kaygan zemin var dikkat et diye haberleşme bile sağlayabiliyor.
Vay.
Ve bunun daha da ileri versiyonu artık araç lastiğe göre, lastikten aldığı bilgiye göre anlık olarak kendi ayarlarını değiştiriyor. Yani süspansiyon ayarlarını.
Süspansiyon ayarları mesela. Vay.
Veya siz diyorsunuz ki ben bu arabada Pirelli'nin şu lastiğini kullandım.
Güzel.
Sisteme tanımlı, hop o ayarlara geliyor. Sonra baktığında hızlı gidiyorsunuz. Lastik gerekli düzenlemeleri diyor ki bak arkayı böyle böyle yap. Arabanın önünü indir, arkasını ayarla.
Vay.
Süspansiyon, amortisör sistemlerini dengeliyor.
Biz de diyoruz ki viraja ne güzel giriyoruz.
Viraja gir. Evet.
Sonra herkes Verstappen değil mi?
Aynen. Evet.
<laughs>
İnanılmaz. Yani tabii bu komplike bir sistem ve tamamen lastik araca konuşuyor.
Abi. Hı.
Araca fısıldıyor. Araç lastiğin ve performansa gidişe göre kendini ayarlıyor ve lastiğe göre.
Çok çok enteresan.
Çok enteresan.
Çok enteresan.
Bu işte gelecek bu.
Evet. Evet.
Gelecek bu.
Bu ileride tabii standart belki bu kadar komplike olmasa bile aslında her lastikçinin nasıl lastikte hava basınç sistemleri var.
Hı.
Hani işte ısınmayı, sıcaklığı gösteriyor. Bu biraz daha ileri versiyonunda belki ileride diyecekler ki bu çipli lastikler artık hani standart olsun, zorunlu olsun.
Zorunlu olacak.
Hani bu kadar belki ayar gerektirmese bile en azından lastiğin performansını kullanıcı bilecek. Diyecek ki ha lastik uyarı veriyor. Tamam ben artık çok ısındım, yavaş git veya hızlı git.
Ya bak en basiti tam tersini düşün. Spor otomobil. Lastikler henüz soğuk. Otomobilin performansını kısıtlar. Mesela.
Lastikler ısındı.
Onu söylüyor zaten.
Lastikler ısındığında Performansı açar.
Tabii. Zaten şimdi bazı lüks arabalarda onu söylüyor zaten. Yani baktığın zaman sensör diyor ki lastikler ısındı, tamam gazla. Fazla ısındı, yavaş git. Veya soğuk gazlama. Bu ama arabanın yapısıyla yapan da bir sistem.
Ya işte çok acayip.
İnanılmaz.
İşte ama o motora da müdahale edebilir böylece, anlatabildim mi?
Evet, evet.
Sürücü o uyarıya uymayabilir.
Evet. Evet.
Ama direkt performansı azaltırsan yapacağın bir şey yok.
Evet, evet. Ve McLaren'ın dünyada ilk defa bu olan bir şey. Cyber'lar çıktığı zaman aracın menüsünde Pirelli'nin desenleri tanıtıldı. Diyor ki araba P0 Corsa'yı taktım.
Vay. O desen seçiyorsun.
Tak sen arabayı buna göre ayarla. Veya işte normal P0 PZ5 taktım, gündelik kullanacağım. Araba ona göre ayarlıyor kendini.
Vay.
Ama sizin yapmış olduğunuz hızla performansa göre de vallahi bilmiyorum.
Biz bunun için Londra'ya McLaren'e mi gidiyoruz, Milano'ya mı geliyoruz? <laughs>
Vallahi siz McLaren'cılarla bir konuşun bence.
Bence de.
Yani keşke ben de böyle bir fırsatım olsa.
Beraber oluşturalım bu fırsatı.
Ama <laughs> evet.
Ben Londra'da gittim McLaren merkezine. Dedim ki ben burada 1 milyon fotoğraf çekerim. Dediler ki telefonları alalım.
Ah Allah gitti.
<laughs> Hiçbir şey. En son sadece çıkışta onlar bir tane fotoğraf çekti, bize teslim etti, bu kadar.
Tamam. Kara kalem çalışsaydın.
Tunç ağzına sağlık ama kullandıktan sonra sorularımız olursa sana yöneltiriz.
Teşekkür ederim.
Hatta bu videoyu izleyen arkadaşların soruları vesaireleri varsa onları da yönlendiririz.
Tabii ki. Her zaman.
Çünkü dedim ya, elektrikli otomobillerin artık lastik değişim dönemleri gelmeye başladı.
Doğru.
2 yıllar, 3 yıllar ve herkesin kafasında bir takım sorular var ve ya ne olacak kardeşim değil,
Doğru.
Değil.
teknik bilgiyi bilerek gidiyor olmak lazım. O yüzden videonun altına gelen soruları da hepsini teker teker yanıtlayacağımı söyleyelim.
Evet. Ben şunu söyleyeyim son olarak. Sonuç itibariyle lastik tedarik edilemeyebilir, bulunabilebilir. Vatandaş bu konuda şikayet edebilir. Ama veyahut da bazı kullanıcılar yani ne farkı var ki diyebilir. Fark mutlaka olacaktır. Mutlaka doğru lastiği kullandığınız zaman araç üreticisinin eğer varsa oradaki bir size yönlendirmesi, buna uymakta fayda var.
Hı hı.
Çünkü neden? O lastikler o araç üreticisiyle beraber, bu illa Pirelli olarak da söylemiyorum. Başka farklı markalar için de bu geçerli. Dolayısıyla mümkün mertebe eğer siz aracınızdan en iyi performansı, en iyi güvenliği, yakıt tüketimini, daha iyi aşınma şeyini istiyorsanız, düzeyini istiyorsanız o zaman araç üreticisinin burada önerdiği markayı birinci olarak tercih etmenizde veyahut da ona en yakınını bulmanızda fayda var.
Tabii.
Tabii ki her arabada aynı olumsuz geri dönüş olmayacaktır. Bazısında daha farklı olacaktır. Bazısında daha düşük olacaktır ama dediğim gibi lastik aracın yerle temas eden son noktası olduğu için aslında en önemli parçası. O yüzden dikkat edilmesi çok aşırı derecede önemli.
Ben hep şunu söylerim. Lastik iyi bir otomobili rezil edebilir, kötü bir otomobili vezir edebilir.
Aynen öyle. Doğru, doğru.
Lastiktir bana göre her şeyin temeli.
Evet, doğru.
O yüzden her zaman tüm uyarılarım benim hep lastik üzerinedir. İyi lastik kullanın, başınız derde girmesin.
Çok doğru, çok doğru.
Tunç ağzına sağlık. Yine dolu dolu bilgilerle dolu bir program oldu.
Sağ olun, teşekkürler.
İzleyen, değer veren herkese teşekkür ederim. Dediğim gibi sorularınız varsa ne olur altına ekleyin. Elektrikli otomobil lastikleriyle ilgili de sizden gelecek tüm soruları yanıtlayacağımızı söyleyelim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.
Hoşça kalın.